Merhabalar arkadaşlar. Sevdalısı olduğumuz geleneksel okçuluğu öğrenmeye, anlatabildiğimiz kadar da sizlere anlatmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bugün e, size kepadeden, diğer bir adıyla kepazeden bahsedeceğim. E, ecdadımız olan Osmanlı'da kemankeş olmak isteyen bireyler bildiğiniz gibi okçular tekkesine giderdi ve orada bir ahlaki teste tabi tutulurdu. Eğer ahlaki testten geçtikleri zaman onlara e, bir üstad atanırdı. Yani hoca. Üstadın da ilk yaptırdığı talim kepade talimidir. Kepaze, kepade eğitimidir. Biz tabi günümüzde bunu kepaze diyoruz. E, kepaze ettiler, kepaze oldum deyimleri de buradan gelmektedir. Zaten e, sürekli bahsediyoruz. Türk dünyasındaki birçok atasözü, deyim geleneksel yayın üzerine kurulmuştur. Şimdi bu aleti biz böyle e, bu şekilde yaptırdık. Torna işlemiyle kabza haline aldı. Çok güzel bir form aldı. Lakin biz sizlerin daha kolay ulaşabileceği malzemelerle ürünler yapmaya çalışıyoruz. Bu e, çapa sapı, kazma sapı, fırça sapı olarak bütün e, hırdavatçılarda bulacağınız bir sap. Medikal malzemelerde satılan e, serum lastiği. Yapımına geçmeden önce kepade eğitimiyle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ünsal Yüce Hocam'ın kitabında da yazdığı gibi e, günlük sayı olarak altmış altıdan başlıyoruz. Kişinin, bireyin e, fiziksel durumuna, e, sağlık durumuna, yani gelişim durumuna göre beş yüze kadar çıktığı söyleniyor bunun çekiş sistemi. Yine e, diğer bir kitabımız olan Telisi Rumat'ta da yazdığı üzere bunun çekilişin bir ahlakı, adabı var. Bacaklar omuz hizasında, vücut bu şekilde, kabza ele oturtuluyor ve elin e, ister içiyle ister dışıyla veya ben şunu tercih ediyorum okçu tutuşuyla kaşın üzerinden çeneye doğru indirileceği kitabımızda, te, kitabımız teliste yazıyor. Şu şekilde sırt kaslarını da aktif ederek çalışıyoruz. Ama burada mühim olan duruşumuzu asla bozmamaya çalışıyoruz. Ve kişinin bu eğitimle de sabrı da ölçülüyor. Şimdi isterseniz, dilerseniz bunun yapımına geçelim. kırk kırk beş santim bir ölçü normal geleceğini düşünüyorum. Bunu ben kırk beş santim yapacağım. kırk beş santimden keseceğim. Mengenemize sabitledik sapımızı. Nasıl yapalım? üç santime üç santim, üç, altı, dokuz. Buralardan birer tane delik deleceğim.
üç, altı, dokuz. üç lastikli olacak bu ama ben bunu dört lastikli yapayım. Niye? Belki öğrencimiz ileride biraz daha güçlenir. dört lastik çekme gücüne ulaşırsa dördüncü lastiği de kendisi ekler. Zaten bunun tanesi yaklaşık on sekiz yirmi libre geliyor. Yine videonun sonunda ölçeriz. dört tanesi de seksen doksan libreye tekabül eder. Bu da ciddi bir güç gerektirir. Şimdi delmeye geçelim. Matkabımız nerede? Şimdi delme işlemine geçiyorum. Evet. Delikleri açtık. Deliklerin uçlarını havşe yöntemiyle genişlettik. Şimdi medikalciden almış olduğumuz lastiği monte edeceğiz. Ondan sonra kepazemiz hazır hale gelecektir. Delme işlemimiz bitti. Şimdi serum lastiklerimizi takacağız. Bu serum lastikleri medikalcilerde satılıyor. Bu üç boy olarak satılıyor. Bu bizim kullandığımız orta boy. Bunun bir ince boyu var. Çok zayıf geliyor. Bir de kalın boyu var. Parmak kalınlığında. O da refleksif olmuyor. Bizim tecrübelerimize dayanarak en uygun lastik orta boy olandır. Siz de bunu almanızı tavsiye ederim. Yalnız bunu buraya geçirirken tabi bu şekilde geçirmek zor oluyor. Böyle bir e, ip yardımıyla takacağız bunu. Bu şekilde. Lastiğin sonuna da ok parçalarını böyle e, ok parçalarımızı geçiriyorum ki ben burada çıkma, yüzüme size çırpma gibi bir olay olmasın diye. En sağlıklı yöntem bu. Bunu e, bantla ya da cırt cırtla yapılabilir ama en sağlıklı yöntem, dediğim gibi en güvenli yöntem bu.
Bu şekilde. Bu serumun boyu ne kadar olmalı? Ona gelirsek. Çok sıkı olup da bu ip çektiğimiz zaman ip formuna dönerse olmaz. Niye? Hem lastiğin çabuk eskimesine sebep olur. Bir de e, düzgün bir form sağlayamayız çekerken. Şimdi şunun e, okunu da taktıktan sonra size tekrar göstereceğim. Dediğim gibi ok artıklarını buraya bu şekilde tıpa yapıyorum buraya. Şu ucunu girmesi için hafif törpülüyorum. Gördüğünüz gibi. Fazlalık kısmı kesebilirim. Çekiş boyuna mesafesine bakalım. Evet, gayet iyi. Bundan biraz daha ince olursa, şu ip formuna ulaşırsa iyi değil. Yine bu formda da kalırsa da iyi değil. Yani artık onu çektiğiniz zaman çekişte hissedebilirsiniz. Bunun boyu gayet iyi. Şimdi öbür lastikleri de takacağım. Kepazemiz bitti. Arkadaşlar tavsiyem, kullanırken buraya bir deri parçası sararsanız eliniz ıslandığı zaman kaymaması için ve kabza hissiyatı vermesi için daha da elinizi doldurur, iyi olur. Bir de bu lastikler zamanla eskidiği zaman, eskidikçe bu ellerimizin derisini alır. Şu hareketi yaptığımız zaman, yani kepazeyi çekerken deriyi alıyor. Bundan sebep bir deri parçasıyla ya da biz bir bez parçasıyla kepazeyi çalışırsanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Şimdi bitti kepaze. Bakalım kaç e, libre verecek. Merak ettim ben de, hani videonun başında da bahsettim on sekiz yirmi libre gibi verir diye. Bir ölçeyim ne gelecek. Kaç verdi?
Otuz dokuz kırk.
Aynen. kırk dediğimiz gibi, yani iki lastikli bir kepaze kırk libre veriyor. Buradan yola çıkarak dört lastikli kepaze yetmiş ila seksen arasında verecektir. <clears throat> Tek lastikte on sekiz yirmi libre civarında. Bunu öğrencimize vereceğiz. İnşallah öğrencimiz biraz daha güçlendikten sonra bunu üç lastiğe, dört lastiğe tamamlayacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görmek istediğiniz fazla farklı içerikler olursa onları da yorumda belirtirseniz memnun oluruz. Biz öğrenmeye ve sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Ee, teşekkür ederim.